Merhaba kral ailesi. Nasılsınız, iyi misiniz? En güzel günler sizlerin olsun. Yine çok kral bir videoyla başlıyoruz. Ve işte karşımızda Titan T V Man.
I am broken to the combined efforts of the Titans and their pitiful alliance.
Hatırlarsanız savaş hala devam ediyordu. Onun kalbini söktüler.
Looking for me?
İşte Speaker Titan Man. Onun arkasından doğru yaklaşmıştı.
You think this is over?
Ama maalesef elinden kurtulup profesörün yanına geliyor.
Well, think again. Skibidi, skibidi, skibidi!
İşte yine kötü zamanlarını hatırlıyor. En baştaki hikaye buydu zaten. Annesini kaybetti.
They are corrupt, complacent, arrogant, and they are hubris.
Üstüne babasını da. Şu anda profesörün yanına geldi. Profesör onu tamir ediyor.
They think they will win this war, but I will show them what real loss feels.
Bir yandan da Skibidi tuvaletler de tamir ediyor. Lehim yapıyorlar arkadaşlar. Onlar savaşı kazanacağını düşünüyorlar ama yanılıyorlar diyor. İşte T V Man'in çocukluğu.
Past time I return the favor.
Şu anda annesini kaybetti ve çok üzgün.
Skibidi, skibidi, skibidi!
Kendi kendine intikam yeminleri aldı.
I am reborn!
Profesör onu tamir etti şu anda.
Thank you, my old friend.
Bu kadarı yetmez. Çok teşekkür ederim, yeniden doğdum diyor.
Skibidi, skibidi. But I'm afraid there's one I need to be truly complete.
Ama maalesef o buna kani olmuyor.
Skibidi?
Profesörün elindeki tüm güçleri almak için gördüğünüz gibi onun kablolarını koparttı. Ve profesör yerle bir.
That's more like it. Dark Skibidis, thanks to your efforts, the end of the Titans is near.
Diğer güçleri de aldı. Hepsini etrafına topladı. Ve bundan sonra artık lideriniz benim diyor.
Our enemies, the Alliance, will tremble in fear.
Skibidi tuvaletler gördüğünüz gibi çok şaşkınlar.
For the return of the Dark Titan is
Ama hemen peşlerine düştüler. Bundan sonra herkes benim karşımda korkudan tir tir titreyecek diyor. Pompalı kameramanlar. Birdenbire bir şey oldu.
Did you hear that?
Ne oluyor böyle? Uzaklara doğru dürbünle bakıyorlar.
Oh, this is bad. This is really bad. T T T V Woman?
Oo, Skibidi tuvaletler gayet güçlenmişler.
We've got a situation. Everything! We're already on it.
Anlaşılan buralarda kötü bir durum var diyor ve T V Man'e, T V Woman'a haber veriyor.
Come on, move it, people! Go, go, go!
Kamera Woman ve hepsi gördüğünüz gibi harekete geçiyorlar. Yüz çok hareketlendi şu anda. Onlara bombalar gönderiyorlar. Robot Skibidi tuvaletler. Savaş tüm hızıyla devam ediyor. Burada kim var acaba? T V Man'in ordusu.
Yes, my Dark Skibidis.
Evet diyor.
Forward!
Tam rota ileri diyor. Bu arada kameraman. Onun da ordusu var. O da tam rota ileri diyor.
Stop me now.
Beni kimse yenemeyecek. Artık çok güçlüyüm diyor.
I wouldn't be so sure. I hear you're looking to take down the Titans.
Bu arada karanlık dumanlar. Dumanların arasından işte T V Man çıktı.
Well, here I am.
Gerçek T V Man. Şimdi ben buradayım diyor.
I will cut you to pieces.
Gel bakalım diyor.
Funny, I've got one of those too.
Bana karşı koy diyor. Seninle iyi bir savaş yapacağız diyor.
Let's do this!
Bundan sonra bana ve sevdiklerime zarar veremeyeceksin dedi. İşte kılıçlar çekilmeye başladı. Bu arada pompalı kameraman diyeceksiniz. Ama hayır.
Woman, our forces are outnumbered.
Pompalı tüfeği T V Woman kullanıyor.
Our men are getting decimated out there.
Adamlarımız dışarıda yok oluyor diyor.
We need to shut down the Dark Skibidi signal.
Bu işe bir çare bulmamız gerekir diyor.
It's originated the Dark Titan.
Çabuk olmamız lazım diyor.
Take him out, and they'll all shut down.
Karanlığın içinden geliyorlar. Şimdi ne yapacaklarını konuşuyorlar.
Take him down. I fear no one can.
Which is why I've got a backup plan.
Acaba nasıl bir rota izleseler? Bu arada bir uçak.
Şimdi burası uçağın içi.
You asked. The Dark Titan will stop breaking a sweat.
Bakın bu yeşil boncuklar çok önemli.
He's also attuned to your T V. You need to approach him from a new angle.
Şu anda ilerliyorlar. Bir anda uçağın kapısı açıldı.
Doing?
Umarım ne yaptığını biliyorsundur diyor.
Don't worry, our best people are up.
Merak etme biliyorum diyor. Yeşil boncukları aldılar.
That's what I'm afraid of.
Kamera woman o da bıçaklarını aldı. Sizce nereye gidiyorlar dersiniz? Birisinin kolunda kılıçlar var, birisinin kolunda baltalar var.
That may be true, but I have a few new tricks up my sleeves.
Herkesin gücünü topladım diyor. Bana kimse karşı koyamaz diyor. Merak etme bu da benim yeni numaram dedi. Işınını saldı ama maalesef.
I'll handle this!
Dikkatli ol dedi. Merak etme diyor. Ve bütün bıçaklarını fırlattı. Bakar mısınız? Biri ötekine çarparak anca imha oldular.
Look!
Şimdi iniyorlar.
Very not good.
Bu arada paraşütleri maalesef alev aldı. Bıçakla kesmek zorunda kaldılar. Sizce burası neresi dersiniz?
Where are we?
Right where we need to be.
Evet bildiniz.
Now let's get in there and blow this sky high.
Kötü olan T V Man'in sırtındalar şu anda.
Don't worry.
Çünkü içeri girmek istiyorlar. Onun tüm devrelerini imha etmek istiyorlar.
I've got the key right here.
Hadi bakalım içeri girelim patlatalım diyor.
Ladies first.
İşte gördüğünüz gibi yeşil boncuğu bir duvara
Such a gentleman.
I just hope Titan T V Man can buy us enough time.
yapıştırdı ve orası paramparça oldu. Şimdi kötü olan T V Man'in içine girdiler arkadaşlar. Benim daha çok gücüm var. Benimle baş edemezsin diyor. O da merak etme. Benim de çok gücüm var dedi. Bir zamanlar diyor Titan kameraman da bana karşı koymuştu diyor. Ama gördüğün gibi onu bu şekilde öldürdüm ve ölürken bana çok yalvardı diyor. Kapa çeneni dedi.
Destroy you once and for all.
Ve savaş tüm hızıyla devam ediyor. Mücadele ediyorlar. Fakat kötü olan T V Man'in bilmediği bir şeyler var.
We're here! No doubt that's where the Dark Skibidi's signal originates from.
İşte kamera woman ve kameraman onun içindeler şu anda.
Now to stop the source of the signal.
Tam kalbinin oradalar. Titan T V Man'in bir sürü kafası var.
Oh my god!
Her yerden ayrı ayrı konuşuyor. Geç kaldınız diyor. Birazdan onun işini bitireceğim diyor. Beni durdurmak için yapabileceğin hiçbir şey yok diyor.
Dark Titan, I know the Alliance treated you poor.
Sana zamanında kötü davranmış olabilirler ama yine de her şeyi değiştirebilirsin. Artık geri dönebilirsin diyor.
It's no use trying to reason far gone.
Kötü olan T V Man de hayır bundan dönüş yok diyor.
Let's just find his off switch and get this over with.
İnanmıyorum. Onları bir ahtapot gibi sardı ve içeri doğru çekiyor. Çok kötü kahkahalar atıyor. Ve artık benim bedenimin içine gireceksiniz. Bu sizin için büyük bir asalet diyor.
Cam, we only have one option left.
Wait.
Tek bir seçeneğimiz kaldı. Ve işte bakar mısınız? Yeşil olan boncuklara doğru kızıl ışığını tutuyor. Şimdi ne olacak peki? Ve kötü olan Titan T V Man bir bir patlıyor. Paramparça oldu. Bin bir parçaya bölündü. Ve ona itaat edenler de parçalandı. Onlar da yok oluyor yani. Gördüğünüz gibi artık hareket bile edemiyorlar. Tüm devreleri yandı. Kablolar, tüm parçalar.
What? We're alive?
Bu arada biz hala yaşıyor muyuz? Hayattayız diyor.
Gece oldu. Fakat gözünde bir kırmızı ışık var. Bölümün böyle biteceğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Kırmızı ışık bir işaretti. Yani yeniden canlanabilir. Vallahi yine harika bir bölümdü. Siz ne dersiniz? Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza, kuzenlerinize, çevrenize benden çok çok selamlar. Yorumlarda buluşalım. Bay bay.